Herkese merhabalar, ben Sıla. Austin, Texas'a taşınalı bir ayı geçti. Size biraz bugün Austin şehrinden, ilk izlenimlerimizden, Texas kültüründen bahsedeceğim. Tekrar ediyor gibi olmak istemiyorum ama her seferinde yeni izleyenler mutlaka denk geliyordur. O yüzden kısa bir özet geçmek istiyorum. Biz Aralık ayında Amerika'ya Virginia üzerinden giriş yapmıştık. beş ay kadar Virginia'da yaşadık. Yaklaşık bir ay önce, bir aydan daha fazla hatta, Austin, Texas'a taşındık. O yüzden karşılaştırmalarım biraz Virginia ve Texas üzerinden olabilir. Biz Türkiye'de Ankara'da yaşıyorduk. Ankara kışları biraz daha soğuk bir iklimi var biliyorsunuz. Dört mevsim çok belirgin yaşanıyor. Aslında Virginia'yı seçmemizdeki temel sebeplerden biri, tek sebep bu değildi tabii ki, iklimiydi. Ankara'ya çok benzer olduğu için daha kolay adapte olabiliriz diye düşünmüştük. Fakat Texas'ta çok farklı bir iklim var. Texas biliyorsunuz Amerika'nın en güneyinde yer alıyor ve gerçekten hava sıcaklıkları yazın özellikle çok sıcak. Biz buraya Mayıs ayında geldik. Mayıs ayında gelmemize rağmen kırk dereceyi Mayıs ayında daha gördük. Yaza girdikten sonra yağmurlar bir yandan başladı, bir yandan sıcak var. Burada da yağışlar biraz muson iklimi gibi. Mesela bir yağmur başlıyor, bazen bir gün boyunca yağmur yağabiliyor, seller falan oluyor. Tabii ki evleri vesaire etkilemiyor, altyapıyı ona göre ayarlamışlar. Fakat çok ciddi yağış alıyor. Yağışlar uzun süreli oluyor. Sıcaklık konusunda da Adana'ya gidenler bilir, öğle saatleri yasaklı saatler gibidir. Gerçekten ciddi bir işiniz yoksa, yapmak zorunda olduğunuz bir iş yoksa çok dışarı çıkmayı tercih etmezler. Burası da biraz öyle. Hem sıcak hem çok nemli oluyor. Yani öğle saatlerinde birden bir yerden bir yere gideyim, yürüyüş yapayım derseniz gerçekten kan ter içinde kalıyorsunuz. Başınıza güneş geçiyor. Kolay olmuyor yani. Biz tabii şehirde yeni olduğumuz için her yerde merak ediyoruz. Austin de çok güzel bir şehir gerçekten. Çok güzel gezecek yerler var. Austin çevresindeki şehirler de öyle. Tabii hafta sonu planlar falan yapıyoruz. Hafta sonu planları da gündüze denk geliyor haliyle. Birkaç gün Austin'in merkezindeki yerleri, e, parkları vesaire gezmeye çıktık. Günün ortasında sıcaktan başımıza güneş <laughs> geçti. Başımızın ağrısıyla geri eve döndük. Çok sıcak olduğu için ne kadar su tüketirseniz tüketin bir yerden sonra şapka, güneş kremi, su kâr etmiyor.
Biraz da yollardan, trafikten bahsetmek istiyorum. Buradaki yollar çok gelişmiş. Buraya gelene kadar üç dört tane eyaletten geçtik. Virginia'da da dediğim gibi bir beş ay yaşadık. Oradaki Washington D C bölgesi çevresindeki şehirlere çok fazla gidip geldik. Fakat burada farklı bir yol sistemi var. Çok fazla şeritler var, çok fazla köprüler. Tabii bunun sayesinde de şehirde ciddi bir popülasyon olmasına rağmen trafik problemi yok. Tabii ki iş çıkış, iş çıkış saatlerinde veya sabah saatlerinde biraz yoğunluk oluyor ama Ankara'da, İstanbul'da ya da orta ölçekli Türkiye'deki şehirlerle kesinlikle kıyaslayamaz. Trafik akıyor. Sadece yavaş akıyor bazen. Fakat trafikte araba kullananlardan gördüğümüz kadarıyla Texas sürücüleri, birkaç farklı şehre de gittik. Houston'la Port Aransas'a gittik. E, yol üzerinde San Antonio'dan da geçtik. Gördüğümüz kadarıyla sürücüler birazcık fevri kullanıyor. Yani Virginia'da biraz daha kuralcı bir eyalet olduğu için e, trafik daha sakin, daha kuralcıydı. Burada aniden birileri önünüze kırabiliyor, birden hızlanabiliyorlar. O yüzden biraz dikkatli araba kullanmak gerekiyor. Burada en hoşuma giden şeylerden biri şehir doğayla iç içe inşa edilmiş. Doğanın dokusuna hiçbir şekilde dokunulmamış. Bir yerde bir göl varsa, etrafında ormanlık alan varsa onlar olduğu gibi bırakılmış. Çevrelerine şehir inşa edilmiş. Bu yüzden şehrin ortasına, ortasında olmana rağmen her yerde göller, ağaçlık alanlar, yeşillik alanlar bol bol var. Bu da çok güzel. Sadece çocuklu aileler için değil, gerçekten yeşil alanlarda, doğa alanlarında insan daha rahat, daha huzurlu hissediyor kendini. Şöyle gölün etrafında hem sabah yürüyüşümü yapayım hem de sohbet gibi de olsun. Çok fazla göl var, büyüklü küçüklü. Bir tane büyük bir göl var. Austin'in içinden geçen farklı farklı bölgelerinde de zaten parklar kurmuşlar. Su sporları o yüzden çok yaygın. İnsanlar spora çok eğilimli. Burada bu konu da çok hoşuma gitti. Çok fazla yürüyüş yapan, koşu yapan, bisiklete binen, su kayakları yapan, bir sürü farklı farklı spor yapan insanlar görüyorum. Genci, yaşlısı fark etmeden, küçük çocuğu olanlar da aynı şekilde scooterlarıyla, bisikletleriyle daha dinamik, daha genç bir nüfus var burada. Austin'in yaş ortalaması otuz dörtmüş. Şehre çıktığınızda da bunu fark ediyorsunuz zaten. Genç popülasyon gerçekten fazla. Bu popülasyonun çok ciddi bir kısmında göçmenler oluşturuyor. Bu yüzden göçmenler burada pek yabancılık çekmiyorlar. Göçmenlerin çok ciddi bir kısmında Hispanik toplum oluşturuyor. O yüzden buraya geldim geleli biraz sanki Amerika'da bir eyalete taşınmış değil de sanki Meksika'ya <laughs> taşınmış gibi hissediyorum. Niye diyeceksiniz? Ya marketlere gittiğim zaman, dışarı gittiğim zaman İngilizceden fazla İspanyolca duyduğumu fark ettim. Bu merkez kesimlerde biraz daha azalıyor, biraz daha çeşitleniyor. Biz tam Austin merkezi değiliz çünkü Austin merkezdeki kira fiyatları çok yüksek. O yüzden halk genellikle Austin merkeze yakın on beş yirmi dakika mesafede yerleri tercih ediyor. Biz de onlardan biriyiz. Yüzümün her yerinde de güneş kremleri kalmış. Buraya geldim geleli üç dört ayda tükettiğim güneş kremini bir ayda tüketiyorum. Nerede kalmıştık? Popülasyondan bahsediyordum. Bu kadar fazla Hispanik toplumun olması ve bunların çoğunluğunu da Meksikalıların oluşturması tabii kültüre ve yemeklere de yansımış. Daha çok İspanyol müzikleri, Meksika müzikleri ve Meksika yemekleri çok yaygın. Amerika'daki e, Meksika yemeği direkt e, Meksika yemekleri gibi değil. Nasıl diyeceksiniz? Amerika yorumuyla yapılmış gibi. Nasıl biz mesela İtalyan pizzalarını böyle biraz daha kendi malzemelerimizle karışık yapıyoruz. İtalya'ya gidince çok şaşırmıştık. Biz kendi pizzalarımız gibi bekliyorduk. Adamlar bir iki ürünle pizza yapıyorlar. Biz her şeyi koyuyoruz. Mısırından, sucuğundan, işte domatesinden, peynirinden. Burası da biraz öyle. Meksika yemeklerini kendi kültürlerine göre adapte etmişler ve bu yemek kültürüne Tex-Mex diyorlar. Tex-Mex demelerin sebebi de e, Meksika yemeklerinin en iyi yapıldığı yerin Texas bölgesi olması. Texan Mexican food gibi aslında. Texas ve Meksika e, yemeğinin karışımı gibi. Biz Virginia'da Meksika yemeği denemiştik. Hiç hoşumuza gitmemişti. O yüzden Meksika yemeklerine biraz tepkiliyiz açıkçası. Ama burada da tekrar bir deneyeceğiz. En iyisi burada dedikleri için. Daha deneme fırsatımız olmadı. Burada dikkatimi çeken diğer bir konu da Texas'ın çok ciddi bir eyalet karakteri var. Neden diyeceksiniz? Geldim geleli bütün köprülerin üzerinde, sadece şeylerde değil, bayrak olarak değil, yapının da üzerinde Texas bayrakları görüyorum. Texas kendine genellikle Lone Star State, tek yıldızlı eyalet olarak adlandırıyor. Şuralara bir yerlere bayrağı da koyarım nasıl olduğunu merak ederseniz. Texas eyalet bayrağı her yerde. Yani Amerikan bayrağı varsa yanında mutlaka Tex-, Texas bayrağı var. Bazen sadece Texas bayrağı tek başına var. Şehrin kendine, eyaletin kendine özgü bir karakteri var. Bu bütün mağazalara, marketlere de yansımış durumda. Nasıl diyeceksiniz? Mesela her yerde olan bir Walmart'a gittiğiniz zaman Texas eyalet haritası şeklinde birçok ürün bulabiliyorsunuz. Bunlar sadece şey değil, mesela turistlerin alabileceği türden termos, bardak vesaire gibi şeyler değil. Texas eyalet şeklinde waffle makinesi, işte bayrağın olduğu bir nevresim takımı. Aklınıza gelebilecek çok tuhaf, absürt ürünlerin üstünde bile Texas bayrakları ya da e, haritanın şekli var. Bu beni çok şaşırttı çünkü Virginia'da ve diğer uğradığımız eyaletlerde buna benzer bir şey görmedim. Tabii ki e, eyaletlerin kendi tişörtleri vesaire satılıyor ama bu kadar sık ve farklı ürünlerde olmuyor.
Ve bunlar çok fazla da satılıyor. Yani oturdukları sandalyede bile bayrakları var. Bu Lone Star dedikleri de tek star, tek yıldızlı. Bayraklarında da tek yıldız var zaten. Yani şehir biraz böyle şey gibi hissettirdi bana. Kıbrıs'ta olur ya, hani özel bir yermiş gibi hissettirdi. Kendi sanki devleti var, aynı zamanda e, Amerika'ya bağlı gibi hissettirdi. Bunlar plaj havlusu. Üstünde yine Texas itemleri var. Şurada da yine farklı modelleri var. Bunlar da Texas'a özgü şeyler ve bayraklı şeyler. Bunlar da yastıklar. Yine koltuk yastıkları ve yatak yastıkları. Texas bayrağı şeklinde. Üstünde bir şey yazıyor muymuş? Aynen. Texas boğalarıyla ünlü biliyorsunuz. O yüzden ikon olarak da boğa resimleri de var Texas'a özgü ürünlerin yanında. Buraya gelmeden önce aksandan da bahsetmişlerdi. Texas'ın biraz farklı aksanı vardır diye. Evet, biraz farklı bir aksanları varmış. Anlaması biraz zor oluyor. Zaten benim buradaki İngilizce maceram gerçekten çok zorlu başladı. Böyle iniş çıkış eğrileriyle tam öğrendim derken tekrar bir şeyleri anlamamaya başlıyorsun. Sonra tekrar çalışıyorsun. Tekrar kendini özgüvenli hissediyorsun. Sonra ağır aksanlı birine denk geliyorsun. İngilizce macerası gerçekten tuhaf gidiyor benim için. Tabii ki taklidini yapamayacağım şimdi ama biraz böyle yaya yaya konuşuyorlar kelimeleri. Biraz böyle e, tam söylemeden, e, açık bir şekilde söylemeden konuşuyorlar. Ona da zamanla alışıyor insan. Biz daha tam alışamadık ama Emin olmamakla beraber biraz İspanyolca etkisi de olabilir bu dildeki farklılık. Zaten şey Texas önceden galiba özerk bir yermiş. Daha sonra kendi isteğiyle Amerika'ya katılmış. Yani bunun etkilerini halkın konuşmasında, kültüründe her yerde görebiliyorsunuz. Bir ayda ne kadar çok şey öğrenmişsin diyeceksin. Evet, öyle oluyor. Çünkü şöyle bir yere yeni gittiğiniz zaman çok fazla yeni bilgiye maruz kalıyorsunuz. Çok fazla şey öğreniyorsunuz. iki üç ay geçtikten sonra artık böyle ufak tefek yeni şeyler fark ediyorsunuz, öğreniyorsunuz. O yüzden böyle fark ettiğim şeyler tazeyken aktarmak istedim. Çevrede gezilecek çok güzel şehirler var. Biz daha tabii birkaç tane yere gidebildik. Houston'da NASA'nın en büyük uzay üslerinden biri var. Bizim ufaklık astronot hayranı olduğu için ilk haftalarda ona öncelik verdik. Gittik, çok güzel bir gezi yaptık. Onun da videosunu paylaşmıştım. Onun dışında ufak bir hafta sonu tatili için Port Aransas'a gittik. Port Aransas, Texas'ta popüler tatil mekanlarından bir tanesi. Biz tabii daha önce hiç okyanusa gitmediğimiz için ChatGPT'den araştırdığımız kadarıyla neler götürmemiz gerekiyor onları tedarik ettik. İşte sandalyemiz, şemsiyemiz, soğutucumuz vesaire gittik. Sonra e, çok rüzgarlıydı deniz kenarı ama genel olarak öyleymiş. Hatta e, bulabilirsem görselini koyarım. Sadece iki taraftan böyle dikilecek yeri olan ve arka tarafı böyle aşağı doğru bırakılmış şemsiye tipleri var ki rüzgarla arkaya doğru açılıyor ve tepede kalıyor. Ya böyle bir şey varsa demek ki hep rüzgarlı diye düşündük. Biz normal bir şemsiye aldık. Şemsiyeyi diktik, durmuyor, uçtu, Burak koşuyor peşinden sahil boyunca. Artık bir tane kadın geldi de sağ olsun şey dedi bize, işte e, şemsiyeyi diktiğiniz yeri orayı altını ıslatırsanız kum sıkılaşacağı için şemsiyeyi daha iyi tutar diye. Bizim kızın şeyi vardı, kumdan kale kovaları oluyor ya, ona su doldurup kuma döktük de sonra şemsiye durdu. Fakat Texas'ın güneşini biz bilemedik. Türkiye'de böyle direkt dik açıyla gelmiyor. Güneş ya. Burada öyle geliyormuş. Diktik şemsiyeyi, gölge yok. Şöyle küçücük bir gölge var. Oraya da bizim kızı oturtturduk yanmasın diye. Biz de güneş kremi falan sürdük ama rüzgar da esiyor ya, serin hissettiğin için ne kadar fazla yandığımızı fark etmedik. Normalde hafta sonu kalmaya gittik, bir sonraki günde denize gideriz diye. Fakat öyle kötü yanmışız ki gerçekten ne gece sağımıza solumuza dönebildik uyurken ne bir sonraki gün tekrar denize gitmeye cesaret edebildik. Bu da böyle bir anımızdır diyormuşum. <laughs> Hakikaten burada her şey böyle zor yollardan öğrene öğrene gidiyoruz. Bir sonraki sefere daha tedarikli gideriz artık. Yani Texas'ın denizinde bilemeyebiliriz. Tekrar gidecek olan varsa Port Aransas bölgesine kocaman şemsiyelerle gitsinler ya da gitmesinler. Çok fena yanılıyor.
Kızımızı da burada yine bir kreşe kaydettirdik. Birkaç kreş gezdik. Ee, kreşlerde de yine farklı farklı eğitim sistemleri var. Ay, ebeveynler daha iyi biliyordur. Montessori tipi, işte proje tipi vesaire. Bizim kız şimdiye kadar Montessori tipi e, kreşe gidiyordu. Bu sefer proje bazlı bir kreş denedik ve çok da memnun kaldık. Alina kreşinden çok memnun, çok da mutlu gidiyor. Proje bazlı da e, gayet güzelmiş. Biz sadece Montessori yöntemi iyidir diye düşünüyorduk. Öyle değil. Değişik değişik şeyler yapıyorlar. Sadece şey konusu biraz zor oluyor. Çocukları serbest bıraktıkları için çamurlar, pislikler, sürekli kirli kıyafetlerle geliyor. İspanyol konuşan arkadaşları çok fazla olduğu için Alina İngilizce ile beraber İspanyolcayı da çok fazla duyuyor. Geçen gün bir şey istedi. Bunu yemek ister misin diye bir şey sordum. Bana sí diyor. <laughs> Dedim İngilizceyi öğrendin de İspanyolcan kaldı. Sí İspanyolca'da evet demek biliyorsunuz. Küçük arkadaşlarından o da öğrendiği kadarıyla İngilizce, birazcık da İspanyolca öğrenmeye başladı. Burada böyle hem biraz düzenimizi kurduk hem de kurmuyoruz gibi. Çünkü hala farklı eyaletlerde taşınma, iş teklifi vesaire olasılıkları olduğu için yine bir geçici bir düzen kurduk. Kültürü anlamaya, alışmaya çalışıyoruz. Bahsedeceğim son bir konu da, evet böyle doğanın ortasında çiçekler, böcekler, ağaçlar, göller falan yaşamak çok keyifli oluyor. Fakat bunun getirdiği bir dezavantaj da oluyor. Bu da yırtıcı hayvanları beklenmedik yerlerde görebilmek oluyor. Mesela burası apartmanların önünde ufak bir göl, bizim sitenin gölü. Geçen gün burada Burak'la beraber yürüyüş yaparken şuradaki sağdaki yolun hemen kenarında kaldırımın üstünde dört tane akbaba, bildiğiniz akbaba gördük ve bir tanesi yılan yiyordu. Ya benim de yılan fobim var. Çıldıracaktım korkudan. O kadar çığlık attım, hemen geri döndük. Geri taraftan işte ters taraftan eve de gittik. Normalde toplu konutların ortasında böyle bir manzara görmeyi beklemezsiniz. O yüzden beklenmedik yerlerde yırtıcı hayvanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Biz de hızlıca bir iki taş falan da aldık elimize. Ne olur ne olmaz üstümüze uçar diye. Yırtıcı kuşlar çok kuvvetli oluyor biliyorsunuz, pençeleri falan. Aynı şekilde e, beklenmedik yerlerde yılanlar da çıkabiliyor ki görmeye bile katlanamıyorum. Normalde ekranda bile bakamam. Benim de fobim vardır. O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle doğa yürüyüşlerine, ormanlık alanlara vesaire gittiğiniz zaman sağınıza solunuza bakmanız, işte daha küçük böyle böcekler vesaire ısırmalar için sürekli e, kolunuza bacağınıza böcek ilaçları sıkmanız gerekiyor. Her şeyin tabii bir güzelliği bir de dezavantajı olabiliyor. Bugünlük benden bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.